Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans çekeceğiz. Yanımda Doğan ve Cevdet de var. Nasılsınız?
İyiyiz.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Sessiz olalım.
Tamam.
Hayır, sessiz olalım sadece.
Arkadaşlar sessiz olmak zor.
Ya tamam, birazcık sessiz ol.
Arkadaşlar sessiz olmak zorun.
Arkadaşlar bu videoda zaten çok çok konuşmayacağız.
Evet arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, arkadaşlar belki yeni bir köy düzeni yapalım mı?
Heh.
Ya şimdi değil, daha 23.
Dolu oldu.
saniyedeyiz.
54, 55.
Bir barbara neyse ya, hemen saldırıya geçelim. Zaten 54-55. Arkadaşlar laboratuvar ve taşları şimdi dizeceğiz. Az önce aldık. Dedik videoda düzeltiriz.
Oo süper para.
Ama yiyebilir bizi.
Saldıralım mı? Hayır, bizi yiyemez.
Yer.
Aynen yiyemez.
10 tane dev var.
Yiyemez.
Dev vardı.
Yiyemez.
Bak bu bizi yer.
Ya bak yok.
Bak bu bizi bitirir. Bu bizi bitirir.
Yok.
Hava savunması var.
Bitirir Cevdet.
Sessiz ol.
Havanı 2'ydi ya.
Aa, çok boş köy.
Ya var zaten.
Geç ya geç.
Hayır, bu köy çok boş.
Boş ver.
Ya.
Boş bir köyü. Geç ya,
Hayır.
Geç.
ganimete bakar mısınız arkadaşlar?
Kupaya bakın, 13 kupa. 17.
33 saldır.
Ama ya arkadaşlar bu kupa önemli değil ki ya.
Ya parası da iyi.
Para da önemli. Bak
Parası neyse iyi.
Ya Doğan'a göre.
16.000 bu ona daha iyi.
Ay saldır. Ay saldırdım zaten kendime.
Ne attın? Ha, okçu mu attın? Cevdet havanın olduğu yerden niye saldırmıyorsun ya?
Çünkü havan inşaattadır.
He doğru. Onu görmemişim. Hava okçuları da at oradan. Ne yapacakları da belli değil.
Aa.
Anam.
Ya keşke.
Neyse okçular hemen kınelerdir arkadaşlar. Ben okçuları kıne diyorum. Kıneler hemen halleder.
Tamam, sessiz olun, bu savaş konuşmayın. Vallahi ya hep konuşuyorsunuz.
Tamam.
Bak hala konuşuyorsun ha.
Tamam neyse.
Sen kıt beyinli misin sen?
Anam bombalar patlıyor. Bom bom.
Uf, bombalar çok pis.
Okçuyu önce, çünkü okçu dışarıda, önce ona saldırıyorlar.
Üf.
Anam üf üf.
Üf.
4 tane devimiz gitti arkadaşlar.
Doğan bizi yedi ya.
Aa, 9 tane kupaya elveda.
Arkadaşlar çok pis.
Şu okçu da görmese zaten şaşarım.
Yani ya bu okçular var ya.
Arkadaşlar devlet. Anam klonu da adam da çıktı.
Aha balon.
Hem de balon.
Kaçıncı seviye balon bu?
Bu 9. seviye. Yok 7. seviye herhalde.
Arkadaşlar öldük.
Bittik. Direkt bir tane bıraktığı gibi ölüyoruz.
%9 hasar.
%15. <laughs> Ya diğerine saldıracaktık ben dedim ya.
Ya biz zaten saldırdın ona, bir çık git hele.
Havandan korkuyorsun ya. Ben saldırmadım, sen saldırdın. Bir tane de bıraktın ya.
Evet bir sus ya.
Bir de bırakmadık, bir okçu bıraktık.
Köy düzeni değiştirelim mi?
Sen bıraktın.
Şunlar dışarıdadır ya.
5 tane adamımız da kaldı. Hadi köy düzeni değiştirelim. Ya ama yok ya, her video köy düzeni düzeltiyor.
Evet. Ama şimdi yani yapmamız gerekiyor gerçekten.
Şimdi yapalım.
Evet.
Ama bir daha yapmayalım tamam.
Bir dahaki videoda da yapmayalım ya.
Evet tamam.
Her video köy düzeni.
İlk olarak belediyemizi şuraya alalım.
Ya bir elleşmesen yani.
Biz de bir yapsak da.
Arkadaşlar birazdan Cevdet ile Özgür'ün klanını da şeyini de göstereceğim.
Aynen arkadaşlar, aynı klandayız.
Köyünü. Olabilir.
Havanın yan tarafa atsaydık daha karlı olmaz mıydı?
Hayır, diğerine hava savunmasını oraya katarız.
Aynen, hava savunmasını zaten oraya alan.
Ama iki tane de top var. Bir tane de okçu boşta kaldı.
Aa dur, havan kalktı.
Tamam, sonra bir tane de topu buraya katalım.
Aynen. Hadi.
Diğer iki okçu ile topu diğer...
Bunu birazcık yana kaydır. Ha.
Tamam. Şimdi duvarları örelim.
Yanlış yaptım Cevdet ya.
Neyi yanlış yaptım? Doğru oluyor. Şimdi
Hoppala. Bak. Cevdet yeter ama sen sabahtan beri yapıyorsun.
Ya
Şu bir tanesini kaldıralım şuradan.
kaldır.
Cevdet.
Ya ne yaptın?
bir bırakın ikiniz de ama.
Doğan, bu Cevdet'e bir şey söyle.
Cevdet sen de her şeye karışma. Doğru diyor çocuk.
Ya tamam.
Bunu kaldır. Ha, onu kaldır.
Kaldır. Tamam.
Arkadaşlar inşaat sesi gelebilir. Özür dilerim.
Arkadaşlar arkamızda ev yapıyorlar.
Evet.
Daha doğrusu bina yapıyorlar. Ne ev ya?
Apartman.
Arkadaşlar bu videoyu çok konuşmuyorum.
Ha, Doğan'ın boğazı ağrıyor.
Ağırmıyor.
Sen dememiş miydin lan?
Dememiştim.
Ben yanlış anlamışım.
Anlamamışsın.
Tamam. Şimdi böyle.
Tövbe. Oğlum burası boş kaldı la.
Bir tane bomba katalım.
İşte öyle kalmamız ya oraya
Ya bomba
Katmayalım.
katarsak
katmasana.
Anlar. Zaten anlarlar bomba kattığımızı.
kaldır.
Kaldır.
Oradan gelmezler.
Ya bir tane katla. Oğlum bir tanenin gözüne hesabını mı yapıyorsunuz?
E bak şimdi öyle yapamayız ha. Şimdi bak böyle yapabiliyoruz ama oraya bir duvar yaparsak olmaz ha.
Ha, tamam şimdi anladım.
Şimdi şuraya okçu yapalım.
Diğer taraf havanın yanına kat o topu.
Evet. Tamam. Ne yaptın?
Ya of, ya Cevdet bir elini.
İkiniz de bırakın ben yapacağım ya.
Yok. Oraya değil, nereye kapıyorsun? Buraya. Çaprazlama bir sistemde. Tamam.
Cevdet bir de yerleşirsem Allah sana kafa çekeceğim.
Susun lan.
Aa.
Aa, karı gibi. Aa, o nedir ya?
Ya bir git ya vallahi aşkına ya.
Tamam susun. Arkadaşlar.
Ya laboratuvar o kadar önemli mi?
Değil.
An ganimetleri koysak.
Ganimet tam tersi daha önemli.
Neyse.
Ganimetleri yan yana katacağız ya.
O zaman ganimetleri de şuraya katalım. Şu havanın gördüğü yere katalım.
Tam bir...
Orada da okçuyla hava savunması görüyor. Hatta top da görüyor.
Top da görüyor zaten. Ben onun için katıyorum.
Hepsi görüyor.
Aynen. O yüzden kattım zaten oraya.
Köy şu anda koruma altında.
Köyümüz çok güzel bir şey.
Hayır oraya...
Aynen. Şuraya şu kayayı da kaldırsak mı? Ama çok para istiyor.
10.000 para istiyor.
Buraya niye ya?
Diğer tarafa yapsana.
Aynen diğer tarafa yapalım.
Ya ganimetleri korumamız gerekmiyor.
Cevdet adamlar bu keseden ganimet mi alsın ha?
Evet.
Vallahi.
Bir şey bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi birazdan Doğan köyümüzü açtığında bakalım kimin köyü daha güçlü.
Arkadaşlar zaten
Tabii Özgür'ün olayım maalesef ama o benden önce başladı.
ya biz sizin her video bunun kavgasını yapıyorsunuz ya.
Tamam. Güzelce yerleştirdik.
Şu an kuşları da alalım.
Kışlaları da kat bir tanesini oraya. Kat diğerine dur şöyle birazcık üste getir. Hoppa. Hatta aslında bunu bir tık yana getirsek.
Ya bunu buraya bırakalım.
Aha, dur bir.
Aynen bununla bunu yer değiştirelim. Çünkü bu daha çok hasar verdirtebilir.
Ya bunu hemen topun önüne bırakalım.
Bir şey diyeceğim. Bizim o kadar 32 tane şey kaldı da biz bunları böyle bunları çevreleseydik zaten buraya yeteceği ne?
Değerlendireceğiz. Aynen bunları alalım. Hepsini birden kapatalım. Değil mi?
Hepsini birden yeter mi sence?
Bence yetmez. Ya bir durun önce.
Anam ganimet arabası varmış la. Dur onu şimdi alamıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki şeyde alıyorum.
Biliyorlar, biliyorlar. Mal değildirler. Ya niye her şeyi oraya katıyorsun? Anlayacaklar zaten orada.
Tamam neyse boşver.
Biz yine de katalım bir.
Bunu kimse bir şey görmüyor. Sadece havan görüyor. Havan da çok görmüyor. Top havan ay
Ya
Ya neyse de
okçu görüyor.
zaten az bir hasar veriyor zaten.
koruması gerekiyor.
Zaten top da görüyor.
Ya yeterince görüyor.
Hava savunması da görüyor.
Ya görüyor valla.
Tamam.
Her yerden görüyor.
Ama yeterince değil.
Şimdi tamam.
Kaç yıldır tamam.
Burası.
Eski köy düzenler resmen aynı oldu. Bari bunları da.
Ya izin vermediniz mi?
Bak bari bir tane buraya.
Oraya katılamıyorum.
Katılmıyor.
Şunu da şuraya.
Ya ne mana?
Neyi ne mana?
Neyin kafası? Niye buraya katıyorsun? Burada hiçbir şey yok.
Neyi hiçbir şey yok.
Ya saldırsalar bile çok hasar veremeyecekler. Çünkü burası savunma altında.
Buraya katalım mı? Adamlar okçuyu yemek için oraya yaylı tuzak kat oraya.
Aynen.
Yaylı tuzak. Onu kaldır oradan da bir yaylı tuzak koy. Ondan adamlar geldiğinde fırlasın ayağına da. Bir tane bu ganimetlerin arasına koy.
Şuraya.
Şu ganimetlerin arasına koy. Bunlardan bir korusun.
Şimdi taşlarla.
Evet şunu.
Taşlar taşlar taşlar.
Ya ben biliyorum.
Taşlar yetmeyecek ama. Evet ver ben de yapayım biraz. Ya bak elimi yetecek.
Dur bir. Burayı yapayım tamam al. Tamam.
Ama dur oraya yapmayalım. Şimdi birazcık da buraya kapatmaya çalışalım. Şunları da kapatalım.
Ya öyle yanlış yaptık ha.
Böyle yapalım. Ne yapalım? Başka zaten duvar da kalmadı. Kaydet kaydet ya.
Ya güzel yapmadık ya.
Senin de güzel yapmaman da çık git ya.
Bak dur dur. Şimdi bak bu duvarlarla burayı kapatacaktı, sonra iksir toplayıcılar katacaktı.
Ne diyor?
Ya Allah aşkına ya, adam devre kaldırsa direkt o boştadır.
Evet tamam. Bir saldırı yapıp videoyu kapatalım.
Ama dur bizim köyümüzü göster. Dur aynen.
Tamam o zaman köyü gösterip kapatalım aynen.
Aynen. Hayır. Bir saldırı yapıp kapı.
Evet. 10 dakika da çekiyoruz, YouTube kabul etmez.
Klan.
Arkadaşlar.
Benim ismim Dark Dice.
Dark Dice Burak.
Cevdet de.
940 kupa. Ziyaret et. Arkadaşlar Özgür'ün Belediye 5.
Benim köyüm.
Büyü Kulesi. İksir deposu 7. Topu 5. Büyü fabrikası.
Buralar 9 arkadaşlar. Evet, bu 6, bu da 6'ya yükseliyor arkadaşlar. Bunu da 3 yapıyorum. Okçular bittikten sonra hemen toplara geçeceğim. Topları yaptıktan sonra belki basabilirim.
Laboratuvar 3. Arkadaşlar şimdi Cevdet'inkine.
Belediye bu da. Evet ön değil.
Evet.
Bir de Cevdet'in de köyünü gösterelim ve videoyu bitirelim.
Evet.
Hemen hızlıca.
Evet, çok da bir şey yapmadık aslında.
Bir saldırı daha yapsaydım.
Arkadaşlar Cevdet büyük.
Cevdet de ziyaret et.
Evet. Büyücüye kadar açık benim kaşımda.
Arkadaşlar köyüne bakın. Tövbe estağfurullah.
Senin köyünden iyidir.
<laughs> Arkadaşlar Cevdet'in köyü iyi bile.
Arkadaşlar altı üstü ben 3 gündür oynuyorum ha.
Bak.
Arkadaşlar Cevdet'in köyü iyi bile olsa en
Tamam sessiz ol.
Bak.
azından ona gülmek <laughs> istiyorum.
Dur.
Tamam susun.
Dur be. Ben bir şey göstereceğim arkadaşlar. Kazanılan savunmalar 14. Seninki kaç?
Ha? Bakmadım.
Kaç savunma kazandın?
Ben kalkmadım. Ama bana hep güçlüler dalıyor.
Ben bir bakayım.
Bana da.
Ne yapayım?
Benim niye gözükmüyor?
Seninki
Ben 4 kişi.
o da bir şey aslında. Daha 2-3 gündür başladım.
Efendim. 2 gündür arkadaşlar, 2 gündür indirdim.
Ben de bir ay
504 kupa.
Şuna
3 gündür indirdim
Arkadaşlar
kapat.
arkadaş.
Cevdet de 34 gündür indirdi.
Arkadaşlar aşağıdan arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın.
700 kupası, benim 500 kupam. Unutmayın da görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.